İpek prenses oluyor. İpek çok güzel görünüyor. Bebeği Bibi ile birlikte prenses taklidi yapıyorlar. İpek ve Bibi çok güzel pembe birer elbise giyiyor ve Bibi başına minik bir taç takıyor. İpek'in de üzerinde küçük elmasları olan bir tacı var. Köpek Tarçın ile kedi Duman onlara merakla bakıyor. Başındaki taçla İpek gerçek bir prensese benziyor. Ayna ayna, söyle bana, Bibi ve ben ülkedeki en güzel prensesleriz diye gülüyor. Hav hav diye havlıyor Tarçın. Tarçın'ın da boynuna pembe bir kurdele var. Duman kaçıyor, kurdele takmak istemiyor. Gerçek bir prenses, prenses ayakkabısı giyer. Prenses İpek odada yüksek topuklularla dolaşıyor. Prenses Bibi tahtta oturuyor. Merhaba Tarçın, merhaba Prenses Bibi diyor İpek ve eğilip selam veriyor. Hey, Tarçın'ın ağzında ne var? Bu sihirli değnek. Prenses İpek dans ediyor. O döndükçe elbisesinin geniş etekleri uçuşuyor ve neşeyle sihirli değneğini sallıyor. Prenses olmak çok eğlenceli. İpek ile Bibi yürüyüşe çıkıyor. Prenses Bibi çocuk arabasında oturuyor. Şu güzel kelebeğe bak Bibi, diyor İpek. Tarçın ile Duman da dışarıda oyun oynuyor. Tarçın etrafı kokluyor. Miyav diye miyavlıyor Duman. Kelebeği yakalamaya çalışıyor. Şaşkın Duman. Burası çok rahat. İpek bebekleri ve oyuncaklarıyla beraber bahçede oturuyor. Elinde kocaman bir kitap var ve bir masal okuyor. Kurbağa Prens ile ilgili bir masal bu. Prenses taklidi yapmak çok eğlenceli de olsa sizi yoruyor. İpek son bebeğine de banyo yaptırıyor. Bütün diğer oyuncakları ve bebekleri hazırlanmış, battaniyenin altında yatıyorlar. Şu şaşkın Duman'a bakın. Çoktan uyumuş bile. Hoşçakalın güzel prensesler. Hoşçakal Duman ve Tarçın. Sonra görüşürüz.